Arkadaşlar, ikinci videoya hoş geldiniz. İkinci videoda eBay platformu üzerinden nasıl satış yapılabilir ve nasıl başarıya ulaşılabilir ve nereden ürün bulunup nasıl eBay dükkanınıza yükleyebilirsiniz? Bunun hakkında kısa bir bilgi aktaracağım arkadaşlar. Öncelikle eBay hesabı olmayan arkadaşlar için internetten eBay Register yazdığınız takdirde kişisel bilgilerinizi doldurarak bir eBay hesabı oluşturabilirsiniz. Ve internetten almanız gereken müşterilerin size göndereceği parayı da bir PayPal hesabı oluşturarak birbirine bağladığınızda müşterinin size gönderdiği para ürün için PayPal hesabınızda tutulacaktır. Yeni başlayan arkadaşlar için aşağı yukarı 1-2 hafta gibi bir paranızı PayPal hesabında tutacaktır ve ürünü sizler müşteriye satın alıp gönderdiğiniz takdirde müşteri bunu kabul edip ürünün ona ulaştığına dair bir confirm maili ya da mesajı eBay'e gönderdiğinde bu sadece bir kliktir arkadaşlar. Yani bir tuşa dokunması gerekiyor ürünü aldığına dair ve paranız otomatik olarak PayPal hesabından kendi hesabınıza aktarılacaktır. Yeni başlayanlar için gereken tek şey arkadaşlar, bir ürün koyduğunuzda ilk ürün size parası ulaşana kadar kendi cebinizden kullanmanız gerekiyor. Bunu yani sonuçta her işe girebilmenin bir sermayesi vardır. Bunu şöyle yapmanızı öneririm arkadaşlar. Kredi kartını gerçekten sadece bu iş için kullanabileceğiniz ve cashback yani para indirimleri olabilecekleri ve size paranızı geri gönderecek internet siteleri ve kartları vardır. Bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani gerçekten çok faydasını göreceğinize inanıyorum. Örnek veriyorum. Şimdi şöyle yapalım. Bir Amazon'un internet sayfasından bir ürün bulalım. Ve dropshipping nasıl yapıldığını sizlere adım adım gösterelim. Sadece bir Amazon'un bu İngiltere sayfası. Sizler Türkiye sayfasından da bakabilirsiniz. Mümkün olduğunca çok satanlar ve önemli olan kategori arkadaşlar. Eğer gerçekten bilgi sahibi olduğunuz ve gerçekten detaylı şekilde bildiğiniz ürünler varsa bunları öncelikle yapabilirsiniz. Evden çalışmak isteyen anneler ya da genç kızlar güzellik, kitap, bebek ve aksesuar ve yani kıyafet gibi şeyler detaylı bilgiye sahipse bu konuyu hani odaklanarak da satışınızı daha fazla geliştirebilirsiniz. Evde çalışmaya isteyen genç arkadaşlarım ya da yaşlı insanlar, tabii ki tamirat şeyleri olsun, sağlık şeyleri olsun, ev ya da pullar olsun. Bunları internet üzerinden hani araba şeklinde bildiğiniz kategorilere yönlenebilirsiniz. Ama burada şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Hiçbir zaman bir ürünle birleşmeyin. Yani siz seviyorsunuz diye çok satılmayan bir ürünü sayfanıza koyduğunuzda satılmayabilir. Bunu da göz ardı etmeyin. Yani internet üzerinden rağbet gören ürünleri bulmaya çalışın arkadaşlar.
Pardon. Evet, buradan ürün kategorisine detaylı şekilde baktığımızda arkadaşlar istediğiniz herhangi bir kategoriyi seçebilirsiniz. Elektrik kategorisine bakalım şu an. Buradan aratalım. Ya da isterseniz ayrıyeten Amazon üzerinde en çok satılan ya da eBay üzerinde ya da internet üzerinde en çok satılan ürünlere de ulaşabilirsiniz. Başlangıç için ilk para kendi cebinizden çıkacağı için benim size tavsiyem PayPal bu tuttuğu parayı eğer sizin güvenli bir satıcı olduğunuzu gördüğünde bu para akışları sürekli olarak düzenli olduğunda bu hesaptaki aradaki şeyi kaldıracaktır. Yani ortalama 14 ile bir ay gibi bir süre içerisinde düzenli satış yaparsanız PayPal paranızı artık hesabınıza müşteri gönderdiği an gönderecektir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Herhangi bir ürün bulalım. Aksesuar olarak basit ve uygun bir fiyatla başlayacağız ki satışımızı arttıralım arkadaşlar. Mümkün olduğunca en çok satılan şu an iPod'un şeyiymiş, kulaklıkları. Bizim amacımız sadece uygun bir fiyata ürün bulmak. Çok güzel arkadaşlar Logitech'in. Şimdi bağlantıyı farklı bir sayfada açalım. Evet, ürünümüzü bulduk arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken dropshipping mantığında şu. Ürünün arkadaşlar başlığını böyle aldığımız gibi kopyalıyoruz. Olduğu gibi. Bunların hepsini detaylı şekilde sizlere anlatacağım. İlerleyen zamanlarda detaylı olarak. Ben sadece şu an sistemi anlatıyorum. Sistem nasıl çalışıyor? Ürünü bulduk arkadaşlar. eBay dükkanımızı açıyoruz. eBay'de satış yapacağımız için. Başka platformlarda nasıl satış yapılır? Önümüzdeki videolarda da anlatacağım. eBay'in bu satış platformu bir hesap oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Oluşturduktan sonra burada sell var, yani sat var arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Şimdi bizim kendi ürünü satmamız için bize bir imkan veriyor. Şimdi sanki bu ürün bizim evimizde ya da stoğumuzda varmış gibi biz bu ürünü satacağız. Sonuçta Amazon'da bu fiyata satılıyormuş ve çok satıyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir kişi satın almış. Demek ki bizden de satın alınacaktır arkadaşlar. Fakat bazı tabii ki şeyleri olacaktır. Buraya sadece başlığı yazıp yapıştırıyoruz. CTRL-V de yapabilirsiniz ya da kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Ve arama motoruna tıklıyoruz. Evet. Gördüğümüz gibi ürün burada sattığımız ürünle bu aynı. Tamam. Buradan select diyoruz ve Evet, aynı şey altında ürünü listeleyebiliriz arkadaşlar. Eğer ürün aynıysa buna gerçekten dikkat edin. Şu an gördüğünüz gibi ürünle ürün birbirine aynı. Başkası zaten daha önceden bütün bilgileri yüklemiş. Bizim yapacağımız sadece aşağı iniyoruz arkadaşlar. Ürüne detaylı şekilde bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada fotoğraflar da koyulmuş. Arkadaşlar eğer fotoğraflar koyulmadıysa ürünü zaten burada açtık. Yapmanız gereken buradaki bütün fotoğrafları sağa tıklayarak kaydedip bilgisayarınıza indirmeniz arkadaşlar. Ondan sonra da burada eBay sayfanızda Add indirdiğiniz fotoğrafları bilgisayarınıza yüklersiniz ve ne kadar çok fotoğraf koyarsanız ürünle ilgili müşterinin daha çok ilgisini çekecektir. Özellikle video olan ürünlerde arkadaşlar, yani ürünü video tanıtımlı olan ürünler gerçekten inanılmaz derecede bir satış farkı yaratıyor arkadaşlar. Bunu sadece bilmeniz için söyledim. Şu an aşağı iniyoruz. Her şey iyi. Ürünün bilgileri zaten daha önceden yazılmış. Yani herhangi bir şey yapmanız gerekmiyor. Çünkü zaten bunu daha önce de ürünü şey yapmış. Buradaki önemli olan şey arkadaşlar, ürünün kaç tane elinizde olduğu. Yani şu an bir tane de koyabilirsiniz, iki tane de koyabilirsiniz. Bunlar bize önerdiği şeyler. Yani bunları koyarsak daha iyi olabilir. Burada ürün hakkında detaylı bilgi kısmını yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da nasıl yapıyoruz? Aynen bu şekilde gelip burada daha önce yazmış oldukları ürünün bilgilerini CTRL-C yani kopyala yapıp arkadaşlar buradaki koyacağımız ürünün sayfasına detaylı bilgilerin hepsini yapıştırıyoruz. Sonra detaylı olarak biraz daha bakalım. Başka bir şey var mı ürünle ilgili? Yok. Evet, yani bu arka altta geçen profesyonel fotoğraflar var vesaire gibi şeyler var arkadaşlar. Bunları da ürüne koyabilirsiniz. Nasıl olduğunu da ilerleyen videolarda anlatacağım. Ama şu an buradan bulduğunuz ürün bilgilerini arkadaşlar Siz şu an oluşturduğunuz internet sayfasında kopyala yapıştır yöntemiyle paylaşıyorsunuz. Detaylı bilgi isteyen zaten oradan size ulaşacaktır. Evet, auction, eBay üzerinde auction var, yani açık artırma arkadaşlar. Açık artırmayla da satabilirsiniz. Ama böyle ürünleri ben %99 yani sizin belirlediğiniz bir fiyat satmanızı tercih ederim. Evet, gördüğünüz gibi burada ne kadara satmak istiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ürün alırsak kaça alırız ürünü? Ürünün satış fiyatı 19.99 dolar. Evet. Yani şöyle yaptığımızda, eğer bu ürünü satacaksak arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer eBay kullanacak, eBay'in ne kadar sizden para aldığını bilmeyen arkadaşlar için eBay Calculator, yani eBay hesaplama makinesi yazarsanız eBay satış başına üründen %10 komisyon alır koyduğunuz fiyat üzerinden. Ve herhalde herhangi bir sayfa bizim için uygun olacaktır. Ve %4 PayPal yaptığınız bu satıştan sizin yaptığınız satışta kar alacaktır arkadaşlar. Ve ürünü eğer bir internet sayfasında marketiniz yoksa aşağı yukarı 30-36 pound kuruş, yani 36 kuruş cent, yani pound parasına göre cent gibi para üzerinden ekstradan da alacaktır. Yani bunu detaylı şekilde size göstereyim. Arkadaşlar müşteriye ücretsiz kargo gönderiyoruz. Bu müşteriye çok büyük satış yapmamızı sağlıyor. O yüzden bu kısma 0 yazıyorum. Shipping cost, yine müşteriye bir para şey yapmıyoruz. O yüzden şu an bakalım ne kadar bize alacaklar. Bedavaymış, ücretsiz yani kargo. Bizden de para almadığı için buraya şey yapacağız. Ürünün fiyatı 20 diyelim, 19 demeyelim. eBay dükkanınız var mı? Yok. İyi satıcı mısınız? Yok. Hayır. Tamam. Şimdi şöyle diyelim. Bu ürünü 30 puanda satarsak karımız oluyor mu? Ona bir bakalım. Yani madem, çünkü para kazandığınız gibi gözükebilir ama günün sonunda arkadaşlar cebinizden gerçekten para çıkabilir. Evet. Gördüğünüz gibi 20 pound'a satılan bir ürün dolara, niye dolar gözüküyor bilmiyorum ama herhalde bir Amerikan sayfası burası. 3 dolar gibi bir para alıyor eBay bu satış başına sizden. 1.17'de PayPal alıyor. 30 p aralarından çıktıktan sonra 5.83 dolarda sizin ürün başı karınız oluyor arkadaşlar.
Yani gördüğünüz gibi buradan da böyle bakabilirsiniz ama bilmeyenler için eBay şu anlık %10, PayPal %4 ve ürün listeleme başına da 30 cent gibi bir para alıyor ayrıyeten. Yani günde böyle 10 tane satsanız 50 dolar kazanırsınız arkadaşlar. Ve güzel bir para Türk parasına çevirdiğiniz takdirde hem de oturduğunuz yerden rahat bilgisayarınızda böyle bir dakikada ürünü sürekli satıp müşterinin adresine gönderebilirsiniz. Ürünü koyduğunuzda arkadaşlar, sadece detaylı olarak ürünlere bakıyoruz. Bazı şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. PayPal ve eBay üzerinde politika belirlemeniz gerekiyor. Bunlar ödeme politikası, posta yani kargo politikası ve dönüş politikası. Bunlar eBay içerisinde detaylı şekilde sizin yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız eBay'in kendi size sunmuş olduğu politikayı da kullanabilirsiniz. Ama dropshipping yapan arkadaşlarımın dönüş ve diğer politikalara detaylı şekilde bakması onların avantajına olacağına inanıyorum arkadaşlar. Evet, ödeme politikamız şu anlık PayPal ama eBay yakında bir mesaj gönderdi. Artık önümüzdeki bu aylarda kredi kartıyla diğer çeşitli ödeme şekillerinde de ödeme kabul edebilecekmiş. Bunun güncellemecileri hakkında bilgi de aktaracağını söyledi. Şu anlık PayPal arkadaşlar. Bu olayı yani kargo olayını arkadaşlar şuna dikkat edin. Müşteri her zaman ücretsiz kargoyu ister. Ve siz mümkün olduğunca arkadaşlar ücretsiz kargoyu en uzun sayısınca yapın. Çünkü insanlara yani ertesi gün göndereceğiniz sözünü veriyorsunuz fakat ürün elinizde değil arkadaşlar. Ürün herhangi bir satıcıda ve ürünü aldığınız yerle ilgili bir sorun yaşarsanız verdiğiniz sözü tutamamış olursunuz. Bu da ister istemez sizin satışlarınıza ve hesabınıza yansır. Buna dikkat etmeniz sizin için çok önemli. Ve dönüş olayında tabii ki dönüşü kabul ediyoruz arkadaşlar. Çünkü satın aldığımız yerde ürünü 30 gün boyunca kabul ediyor. Yani biz herhangi bir şekilde bir soruna girmiyor. Evet, buradan aşağı doğru gittiğimizde ürünün bilgileri de var burada. Ürün isterseniz burada eBay üzerinden hızlandırabilirsiniz. Burada ürün mesela 5 nokta ne kadar bir karımız vardı? 5.83 karımız var.
Eğer biz bu ürünü reklamlarsak, yani arttırmasını sağlarsak, ürünün parasını eBay bizden hemen değil, ürün satıldıktan sonra satış üzerinden bizim belirlemiş olduğumuz rate'in artık komisyonuna göre bizden ücret başına bir para alacaktır. Burada yazdığına göre 5.7 ortalama insanların en çok kullandığı reklam oranıymış. Yapmak zorunda değilsiniz. Yalnız yaparsanız şöyle bir şey olacaktır. İnsanların sizin eBay dükkanınıza girmesi daha çok olacak ve eBay bunu gördüğü zaman sizi daha çok alternatifler sunacaktır. Satışınızı yükseltmeniz için, size limitlerinizi aşmanız için avantajlar sağlayacaktır. Bunları da eBay ile arayarak istediğiniz zaman konuşup herhangi bir şekilde ne olursa olsun detaylı bilgi alabilirsiniz. Evet, burada gördüğünüz gibi eBay bu ürünü koyacağımız takdirde bizden şu 36 coins'i alacaktır arkadaşlar. Evet, buradan list with the place fees, yani listelerseniz bu fee ile beraber ürününüz internet üzerinden yayınlanmış olacak arkadaşlar. Bu kadar basit. Herhangi bir şekilde herhangi bir ortamda da yapabilirsiniz. Bu işin biraz uzun yolu. Fakat dediğim gibi sadece bir 10 dakikalık bir şeyi böyle yaparak ürünü listeliyorsunuz ve ürününüz internet sitesinde yayınlanıyor. Bunu arzu ettiğiniz takdirde bütün detayları da yazabilirsiniz. Kondisyon çok önemli. Yeni yazmanız gerekiyor. Burada kırmızı yazın her şeyi sizler yapmanız gerekiyor. Ben önemli kısımlarını yaptım sizlere. Diğer şeyleri, ayrıntıları da yaparsanız sizin için avantajlı olacaktır. Tabii ki fiyatı da yazmanız çok önemli. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Biraz insan algoritmasıyla da alakalı bir şey ama bunu 30 pound yazdığınız takdirde insanlara belki biraz çok gelir ama 29.99 yazdığınızda gerçekten satışlarınız 2-3 kat artacaktır. Bu bir şeydir arkadaşlar. Yani yaptığınız satışta 99'da bitirmeniz sizin için avantajlı olacaktır. Size eBay üzerinden verebileceğim bugünlük bilgiler bu kadardır. Şu an beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki videoda Amazon'da nasıl bu şekilde satış yapabilirsiniz, onun bilgilerini anlatacağım. Önümüzdeki Amazon videosuyla görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.